Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş Valiliği yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla Ramada Otel'de Cumhuriyet Bayramı kabul töreni düzenledi.
Ray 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 ray.
Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümünü yurtta olduğu gibi ilimizde de büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Şu anda da kabul törenimizi, resepsiyonu gerçekleştiriyoruz. Şehit ailelerimiz, gazilerimiz, toplumun her kesiminden hemşerilerimizle birlikte bugün bir aradayız. Tabii ki malum biliyorsunuz dün çelenk sunma töreniyle başlayan Cumhuriyet Bayramı kutlamaları bugün ilimizde tebriklerin kabulü ve akabinde de kutlama töreniyle devam etti. Ee, tabii ki geleceğimizin inşası bakımından Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte çok önemli adımlar atıldı. Bu anlamda da biz tekrar Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları ve yine vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimiz ve gazilerimiz, hepsini rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Ee, bundan sonraki süreçte de biz de o Cumhuriyet'in kuruluş yıllarındaki ruhla, aynı ruhla ülkemizin daha ileriye taşınması için gayret göstereceğiz hep birlikte. Birlik beraberlik içerisinde nasıl e, Kurtuluş Savaşı'nda Türk milleti olarak birlik beraberlik içerisinde her türlü imkansızlığa rağmen birlik beraberlik göstererek o destanı yazdıksa ve sonrasında Cumhuriyet kurulduysa biz de bundan sonra aynı ruhla inşallah e, ülkemizin, devletimizin, milletimizin gelişmesi için kararlılıkla çalışmalarımızı yürüteceğiz. Tekrar ben sizlere de teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Tabii ki Cumhuriyet'in kuruluşunda çok büyük bir emek, çok büyük bir mücadele var. Buralara nasıl geldiğimizi çok iyi bilmemiz lazım. Hamdolsun doksan dokuz yıldır Cumhuriyetimiz milletimizin desteğiyle, gayretiyle, birlik ve beraberlik içerisinde gelişerek devam ediyor. İnşallah aynı bilinç içerisinde Türkiye'yi ve Cumhuriyetimizi daha ileri götürmek için e, gayret ediyoruz. Bugün de akşam resepsiyonda gördüğünüz gibi beraber olduk. Dün de Sayın Cumhurbaşkanımız e, iki bin yirmi üç e, vizyonumuzu açıkladı. Cumhuriyetimizin biliyorsunuz gelecek yıl ikinci yüzyılı başlıyor ve ikinci yüzyılda da hangi hedeflere bağlı olarak çalışacağımızı açıkladı. Bugün de Türkiye hamdolsun ilk yerli aracını banttan indirdi. Cumhurbaşkanımızın da katıldığı törenle e, hizmet açıldı. Bunlar tabii ki çok önemli şeyler. Biz e, bu vatanın tabii kuruluşunda çok büyük emek var. Bu manada ecdadımızı da şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimiz kutlu olsun diyorum.
Valiliğimizin koordinasyonunda düzenlenen resepsiyona katıldık. Burada çok sayıda hem iş adamlarımızı hem de Kahramanmaraş'ı yöneticili arkadaşlarımızı görme imkanı bulduk. Gündüz de ifade ettim, bu ülke güzel ülke, ülke. Bu ülkenin insanları güzel insanlar, bu ülkenin insanları paylaşım toplumu, bu ülkenin insanları merhamet toplumu. Böyle bir toplumdan da böyle kahramanlıklar çıkar. Böyle bir kahramanlığı da dünyada yapacak başka bir ülke yoktur. Düşünün ki sizi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bölmüşler, parçalamışlar. Ne silahınız var, ne ordunuz var. Ama küllerinden Gazi Mustafa Kemal'in başkanlığında, Atatürk'ümüzün başkanlığında o küllerinden yeniden bir millet doğmuş ve o işgalcileri ülkemizden, memleketimizden kovarak onları geldikleri yere göndererek yeni bir ülke kurmuşuz. Adına da Türkiye Cumhuriyeti diye. Ve o Türkiye Cumhuriyeti bugün doksan dokuzuncu yaşında. İnşallah Allah'ın yardımıyla da bu doksan dokuz değil kıyamete kadar bu cumhuriyet, bu ülke yaşayacak inşallah.